Şimdi buradan sorunun geleceği yere bakalım. Kurgan mezardır. Tamam. Ölülerimizi biz oda biçiminde nelere koymuşuz? Oda biçimdeki mezarlara koymuşuz. 1+1 apart gibi düşünün, tamam mı? Ben öldüm mü beni oraya koyuyor. Tamam mı? Benim yanıma kılıcım, kalkanım, ne bileyim işte atımı da öldürüp yanıma koyuyor. Cep telefonum, tırnak makasım, şarj aletim, okey takımı falan, 52 iskambil, bunların hepsini etmiş abi. iPhone şarj aleti hepsini koyuyor. Niye? Öteki tarafta ihtiyacım olur diye. Sonra karımı da öldürüp yanıma, yok. Karım öldüğü zaman yanıma gömüyor. Tamam. Onun da incik boncuk kolye, küpe, eyeliner. Tamam. Onları işte yanına koyuyor. Arkasından bir kangal sucuk. Ne bileyim işte bir koli yumurta. Bir tane böyle işte şey, beşli şey zeytinyağı. İki de ekmek koyuyor. Üzerini tahta kapakla kapatıyor. Gidiyor. Tamam. Atıyorum 40. gün geliyor, açıyor. İki tane ne atıyor içine? Ekmek atıyor. Yukarıdaki paragraftan çıkarılabilecek en kapsamlı yargı nedir? Bir, bu mezar ahiret inancını gösterir mi? Ahiret demeyelim. Burada şimdi ahiret mahiret falan muhabbeti yok ya. Daha İslamiyet yok ortada. Hani burayı ne diye anlatalım? Ölümden sonraki yaşamın varlığına olan inanç diyelim. Yani sonraki hayat.